Seni sormalı Kingo. Konuşuruz ya bir toplanalım. Bir şey yapalım. Zaten bugünkü yayın ana şey zaten böyle. Yani bunun üzerine olacak zaten. Belki böyle bir, bir iki oyun falan da atarız. Sonra normal bir şekilde kapatırız yayınımızı. Hoş geldiniz hocam. Hoş geldiniz. Abone olan dostlarıma da çok teşekkür ederim. Özledin. Özledin. Oğlum hep ben de çok özledim. Yemin ederim çok özledim. Vallahi yani bir de biliyorsunuz zaten süreci müreci. Evde zaten genel olarak yani <laughs> tek kalmamaya şey yapmamaya çalıştık. Hep bir aradaydık yani bu süreçte. Zaman arkadaşlar. Dün Ferit abin de dediği gibi. Zaman her şeyin ilacı. Sizin ne yapıyorsunuz nasıl gidiyor hayat? İyisinizdir inşallah. Kamera büyük mü lan? Heh. Çete abone moduna şey yapmayın hemen ya. Açın bir çete. Bir herkes bir selam versin, bir şey yapsın. Bayağıdır açmıyordu, yetmiyorduk, konuşamıyorduk. Yani BBL Watch Partiler haricinde. Ya açın bakayım ya. Herkes bir, bir selam versin. Hoş geldiniz dostlarım, hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Sabicim özledim. Valla ben de özledim chat. Yemin ederim ben de özledim. Ee, zaten birazdan, biraz bir duygusal bir gireceğim zaten. Onu söyleyeyim şimdiden. Haberiniz olsun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> yok arkadaşlar bugün öyle video izleme o bu şu falan yok. Bugün dediğim gibi sohbetimizi edelim. Oyun oynarsak böyle bir iki oyunumuzu oynarız. Sonra yavaş yavaş her şeyin zamanıyla onunla bununla güzel bir şekilde devam edeceğiz inşallah. Bugün öyle video video değil. Yani bugün hem böyle bir sohbet edelim, hem böyle bir bu dönemdeki bir süreci anlatayım, bir şey yapayım. Ee, bir de birkaç hani değişiklik şeylerinden falan bahsedeceğim. Onları konuşuruz. Öyle. Aynen biraz daha böyle sohbet muhabbet etme. Çünkü yani bu süreçte hiç konuşamadık, edemedik, şey yapamadık normal bir şekilde. O yüzden hem birbirimizden bence bir şey yapalım. Konuşalım bir edelim. Ee, sonrasında devam ederiz zaten. Eyvallah eyvallah baş başsağlığı dileyen dostlarıma çok teşekkür ederim. Ee, şimdi Alın isterseniz bir abone moduna. Çünkü hiç Böyle 2-3 tane salak Görmek istemiyorum onu söyleyeyim arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdiden abone modunu aldığım için. Ee, aynen Oseme'cim. Şimdi arkadaşlar Biliyorsunuz yani olayları az çok tekrardan Oğuz Hanım'ın mekanı cennet olsun. Yani çok kötü bir olaydı. Bir de yayında mayında oldu böyle bir soru işareti. Bir de nasıl derler ben ilk başta bir troll zannettim. Ee, ondan sonra böyle bir şey olması zaten hepimizi böyle bir soru işaretine bir şeye falan yani ne oluyor ne bitiyor ee, bir de böyle bazı arkadaşlar o esnada böyle şey yapmış hani Oğuzhan'la ilgili bir o sırada şaka falan yapmış o da galiba bir YouTube yorumlarına falan bana yazmışlar sonrasında birkaç kişi abi o sırada chatte işte Oğuzhan'la ilgili hani şaka yapıyorduk böyle bir şey hani bilemezdik hani bir kusurumuz varsa bir özür dileyelim hani önde onunla gibi girmek istedim mi yani arkadaşlar orada kimsenin bir suçu yok Kimse böyle bir şey beklemez. Chat'teki adamları da bir şey yapalım. Abone moddaki bazı arkadaşlar yazmıştı galiba. Ee, yani orada adam ne misin? Normal şakamızı, şeyimizi falan yapıyorduk yani. Evet. E kimse beklemiyor daha böyle bir şey harbiden. Ya bu süreç evet bir yani şey bir açıdan bir garipti ya. Biraz böyle bazı olaylar böyle bir cadı avına şeyine döndü. O oldu, bu oldu. Yani yok sen bunu iş şey yapmadın, bunu yapmadın. Vallahi Garip bir dönemdi yani bizim içinde. Ondan sonra bize gelen yorumlar bir garipti. Ama dediğim gibi arkadaşlar ben o günden itibaren, o günün böyle 3. 4. günden itibaren gerçekten hayatımda şöyle bir değişikliğe gittim. Gerçekten bundan sonra hiçbir şekilde bir şeyin takılmaması gerektiğini kafaya ondan sonra nasıl derler o Twitter'daki farelerin genel olarak orada gördüm çünkü veya böyle sosyal medyadaki diğer farelerin hiçbir şekilde bundan sonra böyle bir hayatımı etkilemeyeceğine yemin ettim. Hem de kardeşim için de yemin ettim bunun için. Çünkü yani orada bir değişik bir durumdayız. Ondan sonra herkes böyle soru işaretlerinde. Bizi asıl izleyen insanlar zaten soru işaretlerinde. Kitlemiz soru işaretinde anladınız mı? Çünkü ben o bu dönemde şunu anladım arkadaşlar. Gerçekten bizim yaptığımız evet biz sosyal medyada insanların göz önündeyiz. Şeyiz. Evet hani ünlü olarak nitelendirilebiliriz. Influencer olarak şey yapılabiliriz. Evet. Ama buradaki bir ortam gerçekten aileyi aratmayacak bir ortam. Bak ben bunu anladım gerçekten. Çünkü birbirimize desteğimiz olsun, o olsun, bu olsun. Twitter'daki gördüğüm şeyler olsun 2 3 tane salak haricinde yani gerçekten burası böyle <laughs> bizim sadece bir yayın yaptığımız bir alan gibi bir yer değil. Bak gerçekten söylüyorum bunu. Tüm samimiyetimle söylüyorum bunu. Vallahi bak ondan sonra cenazede bak bir, bir iki tane haricinde böyle onu da biz zaten görmedik bile neredeyse. Herkes geldi güzel bir şekilde baş başsağlığını diledi. Onu yaptı bunu yaptı. Herkes böyle bir destek olmaya çalıştı bir şekilde. Sosyal medyadan olsun orada burada, burada olsun. Gerçekten bunlar yani şu açıdan gerçekten nasıl derler anlatabilirim. Çok duygulandırdınız yani Oğuzhan'ın ailesini olsun. Ee, ...Aleyna'nın ailesine olsun. Gerçekten... ...yani böyle bir... ...ortam kurmamız, böyle bir sevgi, böyle bir şey... ...öncelikle bununla başlayayım gerçekten. Hepinizden Allah razı olsun tekrardan. Eee... ...sonrasında... ...diğer gelen yorumları... ...dediğimiz gibi artık pek... ...umrumuzda veya bundan sonra... umurumda olacak bir süreç değil. Çünkü... Ee, ...bizi izleyen asıl insanlara bir yanlışımız olmadı takdirde biz bu şeye aynı şekilde devam edip onun anısını, Oğuz Hanım'ın anısını her zaman her zaman bir şekilde bunu nasıl derler yani yani her zaman olsan bizim için burada olacak yani öyle söyleyeyim ve her zaman onun anılarıyla birlikte yaşayacağız zaten. Bunu bir şey yapalım. Yani Oğuz hiçbir zaman şey yapmasın. göz arkada kalmasın. Onun haricinde ee, nasıl söyleyebilirim daha? Nereden başlayabilirim? Ne, ne, hangi konuya girebilirim onu şey yapayım. Ş şöyle bir süreçlerden bahsedeyim bir. Arkadaşlar biz zaten haber aldığımız anda biliyorsunuz ben zaten yayını Ben kendimi bir anda zaten dediğim gibi havalimanında buldum. Direkt. Ee, oradaydık zaten. Hemen direkt olarak oradaki yere gittik zaten. Sonra işte cenaze işlemleri vesaire falan oldu işte. Mersin'e gittik. İşte Ankara'dan Mersin'e gittik. Sonra Oğuzhan'ımın zaten isteği Benfica maçına gelmekti. Ee, orada da birkaç yanlış anlaşılan bir durumlar vardı. Onu da söyleyeyim. Hani bunu dile getirmek bile bir saçma ama hani o insanların nasıl derler hani o pis düşüncesinden şey yapmasından e, yine de hani öyle düşünmelerini istemiyorum açık söyleyeyim. Ee, biz o maça Oğuzhan babasını ve e, abisini bir şekilde ayarlayacak bir şekilde şey yaptık. Ondan sonrasında biz onları bekledik. Sonrasında tekrardan bir araya geldik. Çünkü onun da son şeyi bence. Hepimiz mutlu olalım. Ya da yakınlara anne babası ailesi falan. O şekilde görmek istemez olsam O yüzden maça orada bir ayarlayıp şey yaptı. Çünkü adam yani maça gittiği zaman işte orada Mert Hakan'la birlikte bir görüntü verdiği zaman inanılmaz yorumlar aldı yani. Hani babası da üzüldü ondan sonra. Mehmet abi bu tarz şeylere. Hani benim amacım böyle bir şey değildi. Hani böyle bir şeyim yoktu ben hani. Biz de biliyoruz zaten hani yakınımızda yani şahit olduğumuz olaylara böyle saçma, saçma Ya bunların geleceğini biliyoruz bu arada hani bu şey değil. Aa işte biz böyle nasıl yorumlar alıyoruz nasıl bu kadar kötü olabiliyorlar falan değil. Zaten biliyoruz biz de böyle bir şey alacağını ama ben gerçekten bu kadar böyle yani kötü düşünceli olacaklarını düşünmüyordum gerçekten. Bu kadar yani beklemiyordum hani çıkacak zaten 2-3 tane çürük bunu biliyoruz zaten ama yani bu kadar bu kadar harbiden pis şeyler beklemiyorduk açık söyleyelim ya. Valla Kemal'im hoş geldin. Ee, sonucunda ne oldu bir şey olmadı sonra Oğuz Hanım için bir bel yaptık biliyorsunuz zaten tüm yayıncılar. Gençler... Ee, bir araya geldi. Bir şey oldu. Güzel bir şey vesile oldu. Valla. Yani. Çok ayrıydı ya Oğuzhan. Gerçekten çok ayrıydı abi. Herkes tarafından sevilen. Yani kimseye bir zararı olmayan. Bir şey olmayan. Valla. Yemin ediyorum tekrardan mekanı cennet olsun kardeşim. Yemin ediyorum. Daha başka yani ekstra bir şey söyleyemiyorum ya. Valla. Ya işte ona rağmen Oğuzhan'a böyle yorumlar gelmesi biz zaten hani şey yapmaya başladı anladınız mı arkadaşlar? Hani böyle ya abi bu kadar da olmasın ya hani bu kadar da olmasın ya gerçekten. Onun haricinde yani tekrardan bir şey daha söyleyeyim ee, bu süreçte de şöyle bir olayla da geldik zaten. İşte yok bu yayın açmış şu yayın açmış ee, bu böyle bu şöyle. Ee, bu böyle falan diye bir Twitter'da bir ortalık belli alt oldu. Arkadaşlar bu olaylarda tek bir şey söyleyeceğim. Ee, bu tarz olaylarda genel olarak birinci, ikinci e, yani bir iki insana falan böyle laf atmanın, bir şey yapmanın bence pek bir anlamı yok. Gerçekten. Ee, yani kimse yakınları haricinde bence. Yayınlarına devam edebilir. Tabii ki de kendisi bir saygı göstermek isterse, kendisi bir e, nasıl derler Hani o an yayın kapat yayın yapmak istemiyorsa tabii ki de kapatabilir. Ama ekstradan yok bu öyle oldu bu böyle oldu falan gibi şeyler bence hiç yani nasıl derler? Hani olay orada yani anladınız mı? Ne değişecek arkadaşlar yani? Hani o atıyorum yayında olsun o olmasın yani. Anladınız mı? Yani geriye dönülebilecek bir olay var mı yani baktığımız zaman? İns Aynen o insanın kendi şeyine kalmış yani biraz. Hani o olaydayken işte bize yok abi bunlar böyle yapıyor, bunlar şöyle yapıyor. Ya birisine yazdım dostum dedim ne alaka ya dedim. Şu an konumuz bu mu dedim ya. Ya harbiden konu bunlar değil abi yani konu çok. Nasıl derler farklı yerlere de gidiyordu bazı yerlerde işte yok. Ee, bunlar niye yayın açıyor? işte şey olmuş arkadaşı vefat etmiş bunlar niye yayın açıyor? Bunlar... Abi. Sen bizim acımızı, sen bizim içimizi yaşadığımızı veya yaşadıklarımızı ne biliyorsun? Bu yorum yapıyorken mesela. Anladın mı? Ne biliyorsun yani? Ben gördüm ya. Kemal'i ben gördüm. Ailesini ben gördüm orada. O beni gördü. Yani biz bir şekilde şey yapmaya çalışıyorken, yok efendim nasıl yayın açarsınız? Nasıl bunu yap yaparsınız? Nasıl şey yaparsınız? Arkadaşlar her ne kadar. Böyle olaylar olsa da hayat bir şekilde devam ediyor. Ve evde biz de aynı şekilde bir tek başımıza kaldığımız senaryoda ben açık söyleyeyim. Ağlıyordum sadece tek başıma kaldığım zaman. Tek başıma kaldığım zaman Kemal'i de biliyorum. Ferit abi'yi de biliyorum. Ondan sonra da biliyor. Hani bu şey değil. Aa biz böyle şey üzüldük falan hani diye anlatmıyorum bunları bu arada. Bizim de bazen ihtiyaçlarımız var. Aynı sizin nasıl derler abi işte yayın aç kafa dağıtalım diyorsanız yemin ederim bizim de size ihtiyacımız var aynı şekilde. Ben 2022'de dediğim gibi ailesel olaylar işte o <laughs> ilişkisel olaylar olduğu zaman ben yayın açarak kafamı dağıtıyordum. Anladınız mı? Yani bir şekilde çünkü kafam dağılıyordu. O oluyordu, bu oluyordu ya da hayatımızdaki tüm sorumlulukları şu an ee, şey yapalım. Burada oyun oynadığım zaman, burada şey yaptığım zaman kafam dağılıyor. Bak gerçekten bunu da artık yani size kalmış tabii inanıp inanmamak. Ben gerçekten bu şekildeyim. Aynı şekilde diğer ee, birçok yayıncı arkadaşlarım da belki bu, bu şekildedir. Ya da birisi aynısını daha farklı da yaşayabilir. Birisi tek başına kalmak isteyebilir. Birisi o an farklı bir aktivite yapmak istiyor olabilir. Birisi kendini uzaklaştırıp belki kafa dinlemek için bir yerlere gidip tatil yapabilir. Yani rica ediyorum sizden. <laughs> yani hepiniz için konuşmuyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. İnsanların acısını nasıl yaşadığını bırakın insanlar karar versin. Kemal'e yok story atıyor tweet atıyor. Böyle diye adamla laf attılar. Abicim size ne? Belki o adam onu şey yaptığı zaman paylaştığı zaman mutlu oluyor abi. Ben paylaşım yapmadım. İşte yok bu ağlamadı. Yok bu şey yapmadı. Ya bu böyle bir şey değil. Bu böyle bir şey değil. Büyük ihtimalle hayatlarında gerçekten ya yakınlarını kaybetmediler. O inşallah da yani kaybetmezsiniz. Yani evet illa bir gün olacak ama yani insanların acısını rica ediyorum. Bırakın insanlar kendi yaşasın. Yani olay bak diyorum ya arkadaşlar. Olayın amacı her şeyi falan bir zaman sonra unutuldu. Olay yok işte bok bu ne yapmış yok bu nereye gitmiş yok bu niye şey yapmıyormuş yok bu niye bu yapmıyormuş yok bu niye o an yayın açmış abi bu böyle bir şey değil ya Vallahi böyle bir şey değil ya Ya Kemal Diyeceğim seni de ya sen beni dinlemiyorsun oğlum bu zamana kadar ben her zaman iyi konuşan bir adamdım Aslinin nerede boğazım gitti Kaç gündür yayın açmıyorum bile anlamadım boğazım yine gitti ya. Harbiden. Sonrasında he bak şunları da söyleyeyim. Eee... onu da. Yani ben içimden geleni. Hani ben böyle olduğunu düşünüyorum. Edit yapan arkadaşlara bir ara laf atmışlar. İşte niye edit yapıyorsunuz şey yapıyorsunuz. Abi. Gerçekten ben kötü niyetli yaptıklarını düşünmüyorum bunları. Hani Diyorum ya herkes bir şekilde hani ne yapmak istiyor belki olsanın atıyorum birisi nasıl derler abi işte şunu yaptım lokma dağıttım bunu yaptım diyor. Yani ben onlara da, da bu arada bak onlar için de çok teşekkür ederim. Gitmişler lokma dağıtmışlar bir yerlerde ondan sonra bizim çocuklar olsun şey olsun harbiden yani gerçekten hepinize çok teşekkür ederiz bak. Gerçekten yani biz bu kadar... Yani değerli olacağımızı ben düşünmüyordum gerçekten. Tabii ki de olsan için yaptık bunu. Evet ama yani gerçekten ailesinin tekrardan söyleyeyim gerçekten yani çok dua aldınız şey. Vallahi billahi yani Allah hepinizden tekrardan razı olsun bak. Hepinizden diyorum. Yani güzel paylaşımlar yapan güzel şeyler yapanlar için söylüyorum. Harbiden. Vallahi yani böyle bir şey beklenmiyordu ya. Vallahi çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun tekrardan ya. Harbiden. Oğlum. Şuraya yazayım ya bana. Vallahi çok teşekkür ederiz her şey için. Sonrasını soran eden herkese yani bir saniye chat. Ha şunu şey yapayım. Yani her zaman bu arada Instagram DM'lerine baktım ettim. Abi işte istiyorsan hiç yayın açma. Ama nasıl derler bir haber et bir şey yap iyi misin şey yap misin falan. Ondan sonra işte Oğuzhan'ın ailesini soruluyorlar. Abi işte nasıl oldunuz iyi misiniz? İşte hani Kemal'i falan her yani gerçekten biz bir aileyiz harbiden ya. Ben bunu harbiden anladım ya. Gerçekten bak bu lafta bir şey değilmiş ya harbiden. Valla bu çok çok özeldi harbiden bizim için. Gerçekten çok özeldi. Hoş geldin Emir. <laughs> Hah. teşekkür ettim. Oy o Ebon hoş geldin. Barış abi falan abone olmuş galiba biraz önce. Abim hoş geldin. Bir de şey falan da bak. Bununla da sona getireyim artık şu konuşmada da. Eee yok işte cenazede bu var mıydı? Cenazede şu var mıydı? Yani arkadaşlar herkesin belki bir hayatında yolunda gitmeyen bir şeyler veya farklı bir olaylar veya bir bir sebep vardır illa yani olsanın cenazesine katılmayacak bir insan Hani sanmıyorum yani hani anladınız mı bunları dediğim gibi yok işte abi şununla şöyle yap bu böyle yaptı falan bunları düşünmeyin chat hoş yerin genel olarak ee, hayat devam ediyor bir şekilde dediğimiz gibi aynen yani cenazeye he ondan dedim zaten hani pek fazla açmak istemedim konuyu ama ya cenazeye Ahmet abi geliyor ee, işte Ahmet abi inanç olarak ateist hani kendisi de öyle söylüyor ama adam yani bunu bir saygı niteliğinde yapıyor zaten anladınız mı adam bunu yani olsan orada yani gelmemesi daha mı doğru yani bırakın insanların kendi inançların da bari karışmayın ya da ne yapıp ne edeceğini ona bile laf atmışlar. Vallahi inanılmaz ya. Adam cenazede diye gerçekten laf yedi ya gerçekten. Böyle gördüm Twitter'da onları da. Harbi inanılmaz. Git mesele gelmedi. Ya abi diyorum ya. Gerçekten hani hep her zaman şunu söylüyorduk. işte işte yok sosyal medyadaki bunları bunları falan kafaya takmıyorduk etmiyorduk diye. Bak gerçekten Cenaze işte oldu, defnettik falan. Ee, ikinci üçüncü günü böyle tam adam akıllı zaten telefona falan bakabildim, ettim. Çünkü İstanbul'a döndük. Böyle bir, bir iki gün, üç gün falan böyle bir evde kaldık, ettik. Ee, orada anladım gerçekten bu insanlar pis, bu insanlar kötü. Ee, bizi destekleyen adamlar zaten burada. Tamam gerisi önemli değil. Bizim için önemli olan taraf oydu. Tekrardan dediğim gibi. Hepinizden Allah razı olsun. Vallahi. Öyle işte. Siz neler yaptınız chat bakalım. Nasıl geçti? Nasıl gidiyor hayat? Biz bize yeteriz. Harbiden öyle yani gün sonunda. Ne kadar çok kavga etsek şey yapsak da gün sonunda her zaman bir aradayız, birlikteyiz yani valla. Götü. Ee, Rami'nin yanındaydık biz de abi. He, ee, bir baktım Rami'nin Abi ben anlamadım zaten. Rami'nin Minecraft sunucusu dün de aynıydı. 20 gün önce de aynıydı. Bir buçuk ay önce de aynıydı. Hala aynı. Bir baktım oraya bir. Bir boklu olmamış yani. Aa hiç yani hiçbir şey yok yani anladınız mı?